Sayın Genel Başkanım, saygıdeğer milletvekilleri, değerli misafirler ve basın mensupları. Öncelikle İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e şehit aileleri adına bizlere bu fırsatı verdiği için şükranlarımı arz ediyorum. Ben Cihan Köktürk, Zonguldak Şehit Aileleri Başkan Yardımcısıyım. Başkanımızla birlikte bugün buradayız. Benim oğlum Rıfat Köktürk yirmi yaşında Van Gürpınar'da bölücü terör örgütü mensuplarıyla çıkan çatışmada beş arkadaşıyla birlikte şehit oldu. Biz ailece şehitlik makamının en yüce makam olduğunu inandık. Sağ olsun, vatan sağ olsun dedik ama acımız her gün yaşasak da başımız dik dolaştık. Yeter ki bayrağımız hür dalgalansın istedik. Yaşadığımız bu süreçte tabidir ki devletimizin bizlere bazı haklar tanıdı. Teşekkür ederiz ama hala düzeltilmesi gereken haksızlıklar var, eşitsizlikler var. Onları da sizlerle paylaşıp yardımınızı ve desteğinizi isteyeceğim. Sayın Meral Akşener bizlere her zaman sahip çıktı ve çıkmaya devam ediyor. Milletvekilleri İsmail Tatlıoğlu ve Bedri Yaşar Zonguldak'ta derneğimizi ziyaret ettiler. Akabinde ilettiğimiz konuları mecliste konuşup dile getirdiler. Ama henüz gerçekleşmedi. Bu açıdan ben bir kez daha burada milletin kürsüsünde dile getireceğim. Şöyle ki maaş bağlama konusunda erbaş ve erlerin aileleri mağdur ediliyor. Ayrım doğru değil ama maalesef erbaş ve erlerin aileleri olarak bizler mağduruz. Muazzaf askerlik hizmetini yapmaktayken bölücü terör örgütü mensuplarıyla girilen çatışmada şehit olan erbaş ve erlerin geride kalan yakınlarına üç bin yedi yüz on üç sayılı kanun kapsamında değerlendirilmek suretiyle beş bin dört yüz otuz dört ve iki bin üç yüz otuz sayılı kanunlar kapsamında Türk Silahlı Kuvvetleri Vazife Malul Yetim Aylığı bağlanmaktadır. Yukarıda yer alan üç bin yedi yüz on üç sayılı kanunun yirmi birinci maddesinin birinci fıkrasının A bendi ile kanun kapsamında mütalaa edilen olaylar nedeniyle malul hale gelenlerin kendilerine bağlanacak aylığın görevde bulunan emsallerinin almakta olduğu aylıktan daha düşük aylık bağlanamayacağı hükme bağlanmıştır. Bu hüküm genel anlamıyla sigortalı vasfı taşıyan kamu görevlilerini subay, astsubay, uzman çavuş, polis, öğretmen vesaire kapsamaktadır. Aynı fıkranın H bendi ile de er ve erbaşların birinci fıkranın C, C, D ve G bendinde sayılan haklardan yararlandırılacağı belirlenmiş, belirlenmiş. A bendinde belirlenen haklardan istifade edebileceklerine dair herhangi bir atıfta bulunmamıştır. Bu nedenle erbaş ve erlerin hak sahipleri hakkında beş bin beş yüz on sayılı kanunun geçici on sekizinci hükmü uyarınca beş bin dört yüz otuz dört sayılı kanun dul ve yetimlerin aylık bağlanmasını belirleyen genel koşullar dikkate alınarak işlemler yapılmaktadır. Örneğin aynı olayda bir polis, bir uzman, erbaş ve zorunlu askerlik hizmetini yapmaktayken erin vefat ettiğini ve bunların sadece sadece aylığa müstahak baba bulunduğu varsayarsak, polisin kurumca sekiz bin T L aylık bildirilmiş ise de babaya sekiz bin T L'nin tamamı herhangi bir kesintiye tabi tutulmaksızın aylık oranlarından bağımsız şekilde ödenecektir. Uzman çavuş için kurumca altı bin sekiz yüz T L emsal aylık bildirilmiş ise babaya altı bin sekiz yüz T L tamamı herhangi bir kesintiye tabi tutulmaksızın aylık oranlarından bağımsız şekilde ödenecektir. Uzman çavuş erbaş için kurumca e, altı bin kırk T L emsal aylık bildirilmiş ise de babaya altı bin kırk T L tamamı herhangi bir kesintiye tabi tutulmaksızın aylık oranlarından bağımsız şekilde ödenecektir. Erbaş ve er olayda vefat eden er için sistemce altı bin T L aylık bildirim ise de babaya beş bin dört yüz otuz dört sayılı kanunda tek yetim için öngörülen aylık oranı dikkate alınarak üç bin T L aylık ödenecektir. Yukarıda açıklandığı üzere kanunda aynı olayda vefat etmiş üç farklı statüde kişi ve üç farklı aylık intikali öngörüldüğünden erbaş ve erlerin hak sahiplerine mağdur edildikleri açıkça görülmektedir. Bu nedenle üç bin yedi yüz on üç sayılı kanun yirminci maddesi yasal bir düzenleme yapılarak erbaş ve erlerin hak sahiplerine mezkur maaşın yasanın yirmi birinci maddesi A bendinde belirlenen haklardan faydalandırılması mağduriyetlerin giderilecektir. Ayrıca uzman er ve erbaşların sağlanan on yıllık kira ödeme bedellerince sağlanan erbaş da yardım edilmesini talep ediyoruz. Sonuç olarak herkes bu memleket için elinden gel- geleni yapmıştır. Doğasıyla şehitler arasında ne Kıbrıs, Kore, Kurtuluş Savaşı gibi on beş Temmuz gibi bir ayrım yapılmamalı, ne de şehitlerin ünvanları üzerinden ayrıma gidilmemelidir. Subayı da, astsubayı da, uzmanı da, doktoru da, polisi de, öğretmeni de ve diğer meslek grupları hepsi bizim insanımızdır. Şehitlik hakkı, hakları da aynı olmalıdır. Bu vesileyle başta Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi, gazilerimizi hürmet ve minnetle anarım. Tekrar bize burada konuşma fırsatı verdiğinizden başta İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e sizlere çok teşekkür ediyor. Bu yapılan ayrımların giderilmesi hususunda sizlerin desteğini bekliyoruz. Ben de bir şehit ailesi şehit baba olarak sizden bu desteğimizi bekliyoruz. Biz de size her zaman için yanınızdayız Sayın Başkanım. Bizleri dinlediğiniz için ben size burada grup adına çok çok teşekkür ederim başkanım adına. Sağ olun Sayın Başkanım.